Hep içimde kalmalı huzursuzluğum. Bir türlü yerime yerleşememişim. Düşündüklerim bir açık bir koyu. Sular evet, bulutlar hay hay, yıldızlar amenna. Bilmem anlatabildim mi baylar? Var olmam sebebiledir susuzluğum. Akşam oldu mu yatıyorum. Sular bizim için, bulutlar zaten, yıldızlar tam bize göre. Sokaktan bir kadın geçer bizim olmayan. Yalnızlık hem içimden hem dışımdan. Bir yeri var ki yatağımın. Biraz sert, biraz çukur. Orada her şeyi unutuyorum.